B K M Ucuzluk Pazarı'nda bir peri masalı. Bir gün, Peri Hayal ve dostları, büyülü B K M Ucuzluk Pazarı'nda eğlenceli bir gün geçirmeye karar verirler. Çocukları mutlu etmek için sihirli dokunuşlarıyla mağazayı renklendirmeye hazırlardır. Peri Hayal, merhaba çocuklar. Bugün sizi B K M Ucuzluk Pazarı'nda macera dolu bir yolculuğa çıkaracağız. Bakın, burada rengarenk oyuncaklar, parti malzemeleri ve kırtasiye ürünleri var. Çocuklar, heyecanla, aa! Harika görünüyor. Hadi bakalım, neler varmış? Peri Hayal, elinde büyülü bir değnekle, şimdi sizi büyülü oyuncaklar dünyasına götürüyorum. Bakın burada, sihirli bloklar var. Kocaman kuleler yapabilir, hatta kaleler kurabilirsiniz. Çocuklardan biri, bu oyuncak arabaya bak. Gerçekten ışıkları yanıyor. Peri Hayal, evet, bu oyuncaklar her yaştan çocuğun hayal gücünü harekete geçirmesi için burada. İster araba yarışı yapın, ister en sevdiğiniz kahramanlarla oyun kurun. Peri Hayal, şimdi de parti malzemeleri köşesine geldik. Doğum günleri, özel günler için her şey burada. Balonlar, renkli tabaklar, süslemeler. Çocuklar, birbirlerine bakarak, bizim doğum günümüzde de buradan alalım. Peri Hayal, tabii ki. B K M Ucuzluk Pazarı, partinizi masal gibi yapmak için burada. Peri Hayal ve işte sihirli kırtasiye dünyası. Rengarenk kalemler, defterler, boyalar. Hayalinizdeki resmi yapmaya hazır mısınız? Çocuklardan biri, bunlarla çok güzel resimler çizebilirim. Peri Hayal, evet, buradaki her kırtasiye ürünü seni harika bir sanatçı yapacak. Peri Hayal, çocuklar, bugün B K M Ucuzluk Pazarı'nda harika bir yolculuk yaptık. Unutmayın, burası sizin eğlenceli bir dünya kurmanız için her zaman hazır. Çocuklar, neşeyle, teşekkürler, Peri Hayal. Tekrar geleceğiz. Peri Hayal gülümseyerek çocukları uğurlar ve B K M Ucuzluk Pazarı'nda daha nice maceralar için onları beklemeye başlar.